Arkadaşlar ne yapıyor? Bugün Berat'la cami yapmaya çalışıyoruz. Bir de Trial Chamber'a giriyoruz arkadaşlar. Köy gördüğünüz gibi arkadaşlar burada. Ben bayağı aradım ve Trial Chamber'ı bulduk. Berat gel. Hadi girelim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bu arada yanımda Berat da var. Berat, çok uzun bir merdiven yolculuğu bizi bekliyor. Neyse arkadaşlar, ben buraları kesim, daha çok uzun yolumuz var. Demirler falan var.
Oha ne güzel.
Evet, şimdi Berat çökeceğiz. Allah, buradan yere çakılmasak keşke.
Alta bir şey koymadın mı Emir?
Nereden koyayım ben? Ah, çakıldım. Neyse, bir kalbim. Berat, bunlar ne? Berat. Bir şeyler sana. Aha, gerizekalılar.
Ananı satayım.
Berat vur. Helal lan. İlk defa geldiğim için bilmiyorum.
Öldürdüm burada. Ananı satayım. Ananı. Öldürdüm Emir.
Ya oğlum bunlar spawn oluyor. Berat şurayı kır.
Beni alta düşürdüler.
Berat şurayı kır.
Nereye?
Orayı. Kaç Berat kaç. Abi burası bu kadar tehlikeli mi? Berat kaç.
Emir, Emir bak. Sandık buldum, sandık.
Çök. Berat al. O ne?
Ee, aldım.
Aldın mı? Çök.
Bir şey yok da.
Heh. Oo, terledim babuş, bu neydi?
Babuş.
Görüntümü de fullledim. Berat o neydi?
Öldürüyoruz, ölmüyorlar.
Ölmüyorlar da gel. Ulan o iskeletler burada mı çıkıyordu? Ben bilmiyordum.
Kalkanı kullanacağım, bana vuruyorlar.
<laughs> Allah. Abi. Heh. Sandık var.
Aha sandık.
Kalkan. Rüzgar saldırısını aldım da Berat, öbürlerine gerek yok. Bir de disk al Berat sen oradan.
O ne oluyor Emir?
Müzik diski yani. Onu al. Tamam yeter. Ha, belki bir şey yarayabilir.
Yukarı mı çıkıyorum?
Evet, yukarıya çıkıyoruz şimdi. Berat yanına keşke biraz daha yemek alsaydın ya.
Anladım.
Biz de bayağı koyun kesiyoruz ama olsun.
Dur ben tavuk kesecektim.
Berat bu ne? Oğlum kalkanını çeksene, gebereceksin.
Kalkanım yok.
La çeksene kalkanını. Burada ya kalkanı.
Emir hani nerede?
Allah'ım sen yardım et.
Emir ben kaçıyorum.
Abi manyak ya, kalkanı çekmiyor.
Emir bu nasıl ölüyor?
Ya vuruyoruz ya. Aa, öldürdü. Helal. Ulan kalkan la şunu eğilme tuşuna basacaksın.
Emir kalkan nasıl çekilir bana öyle? Ha ben unutmuştum.
E tamam bir şey.
Ben de burada kalkanı arıyorum.
<laughs> Abo benim setler kırıldı.
Emir buradan bir yukarı gidelim mi? Burada bir yer var.
Neyse yine kırılmazlık falan yaparız. Gel Berat. Ama yalnız burası çok tehlikeliymiş. Ben o kadar bilmiyordum. Berat buradaki loot'un içine ağzını kıracağız. Sen meşalen var mı Berat?
Emir demir balta.
Al al al. Aa benim okum var. Ben niye kullanmıyorum lan? Gelin lan.
Bende de var ok. Ananı satayım.
Küçük piçler.
No.
Berat bana vurma. Berat benim ağzıma sıçtı ki.
Ölüyorum. Satayım.
La ben de öldüm. Bu arada arkadaşlar bundan sonra altın değil elmasa geçeceğim. Bundan sonra elmas kasacağım. Yani elmas zırh daha güçlü. Bunu anlamış olduk. Orada ağzımıza sıçtılar. Berat orada yanım canımı götürdü. Olsun. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi ikinci eldeyiz. Bak Berat girer girmez kalkanı çek, iskeletler ağzına sıçıyor.
Arkadaşlar Emir hemen öldü velet zombilere.
Berat vur.
Neredesin lan? O e.
Berat şeyi kır, şeyi kır. Kır kır kır. Şunu kır, şunu şunu kır. Ya bana vurma. La bu kırılmıyor. Berat bu kırılmıyor. Fark ettin mi?
Bak ben şimdi bunun ağzına sıçarım ha. Gel lan buraya. Orospu çocuğu.
<laughs> La ölüyorum.
Neredesin? Gel gel gel. Gel bir hele sen bu ana.
Ya öldüm ben. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Berat kaç. Oha adam araba ne azması işte.
Hoppa.
Kaçtım ben.
Ben de gel.
Kaçtım ben. Kaçtım ben. Lan Berat'mış tamam.
Ben ben Emir şimdi ben buraya yatak kuracağım.
Berat şimdi yatağını koy oraya. Bu arada arkadaşlar ışınlamak bence hile değil.
Emir yatağa dokun. Yatağa dokun.
Yo, sen dokun, ben sana sonralardan falan.
Ha ben dokun.
Ya şunu şöyle koy gitsin ya, bu benim hiçbir işime yaramıyor. Abi o iskeletler bu arada kırılmıyor he. Berat bu ne?
Ölmüyor.
Aa vurdular. Ne veriyor lan?
Bunu nereden vuruyorlar ya?
Zehir veriyorlar. Ağzını kırdıklarım. Berat buradan kaçmamız da. Aa şurada yol var. Yürü Berat. Aa vuramadılar mallar.
Bak atıyor hala o e ya.
Tamam kaçtım. Berat ortada pişmiş tavuk var.
Değişik ya. Ne?
Ortaya baksana, pişmiş tavuk var.
Alalım mı?
Oğlum orada ne var lan? Orada da bir şey var.
Ne almak istiyorum.
Pişmiş tavuğu ne yapacağım?
Yiyeceğim.
E, ye. Berat zıpla. Su var zaten. Abi şuranın bir lütfen çökemi. Bunu Berat çökmüş.
Bir şey yoktu zaten.
Abi bunları şeyle kırabiliyoruz mu? Ha kır. Kırıl lan.
Burada bir şey yok.
Abi kırılmıyor bunlar ya baltayla mı? Berat kırılmıyor ya.
Kazmayla.
Yo yo kırılmıyor direkt. Ha önümüzde küçük pişler var. Berat.
Dur bir onları bir öldürelim hele.
Dur bir onları bir öldürelim ya.
Ananı satayım ne oldu?
Allah! Berat! Berat ağzıma sıçtı.
İki taneler Emir, iki taneler. Ya bak bana atıyor.
Koruma kalkan. Ulan geliyorlar gerizekalı. Aa birini öldürdüm lan.
Nerede diğeri?
Berat bütün çubukları çök.
Ya bak yukarıdan bir de o atıyor bana ya.
Aldım.
O e evlat.
Oo Berat bu bu çekiç var ya çok iyi, biliyor musun? Bunu yapalım bu bölümde. Bilmiyor musun sen bunu?
Çekiç ne?
Evet. Balta gibi bir şey Berat. Hayvanlara vurunca John Cena gibi patlıyorlar. Bu arada bu ne lan? Tuğla geldi. Bu arada Berat atla. Güzel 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 çökelim. Tamam Berat yürü.
Veletleri öldürmedik daha.
Ben öldürdüm bir tanesini de. Berat şuradan merdivenden bence çıkalım ya. Buralarda loot loot yok Berat. Merdivenlerden çık gitsin.
Sesleri duyuyor.
Berat gelme, Berat gelme, Berat gelme. Küçük piçler var.
Aha. Fıçı. Fıçıda hiç bok yok. Gel lan buraya.
Emir ben bir gelemedim senin yanına.
Abi kırılmıyor bunlar ya. Ha küçükmüş, gel lan buraya.
Emir ben yukarı çıkamıyorum ya.
Öldürdüm.
Canım ya.
Çürük eti atmayın ya.
Hoş köpek Emir aşağı atmışsın lan.
Ulan size bak nasıl geliyor.
Öldü.
Evet yukarıda galiba loot mut yok. Lan koruma kalkanım var.
Emir canım nasıl olacak? Ben de buralara bir
Bu arada ben galiba öleceğim.
Hı?
Adamlar ağzıma sıçtı.
Geleyim diyeceğim, gelemiyorum oraya. Et değilmişti.
Abi, aa Berat keşke bir şey getirseymişiz ya. Onların şeylerini kapatabiliriz. Daha yeni beynime yattı. Harbi la.
Anahtar Emir.
Tamam. O ne lan? Ha başka bir.
Deneme anahtarı iki tane. Emir neredesin?
Ben dolaşıyorum Berat, sen dolaşsana. Ha, burada küçük şeyler var. Kaç abi kaç. Bu ne? Anam Berat'mış lan, tamam korktum ya.
Ben geldim.
Siktir bu ne? Berat kaç.
Ananı satayım.
Berat kaç. Berat kaç.
Kaçıyorum Emir, kaçıyorum.
Berat kaç, Berat kaç, Berat kaç.
Kaçacağız, nereye kaçacağız?
Bu ne lan? Ne verdi?
Emir ne? Ne verdi?
Boku yedik galiba. Lan gelmiş. Lan biz et yiyerek güçleniriz. Kafir. Lan Berat baya, baya kişiler, baya kişiler. Kaç kaç kaç.
Aşağı. Dur Emir, buraya geldiklerinde onları yiyelim.
Bence de nedir taktiği?
Yiyelim.
Evet arkadaşlar buranın. Obo. Ha gerizekalı. Berat çok güzel. Berat gelsin o. Kaç Berat. Bunları öldürmemiz lazım bu arada. Rüzgar çubuğu çok.
Aa fıçı.
Aa, Berat bu ne? Ha biz buraya galiba çöktük.
Biz çöktük oraya inmiştik.
Oğlum buranın bir de su altı varmış lan. Abi çıkamıyorum.
Ananı satayım.
Ne gerekiyor? Ağır çekirdek Berat. Bu bunu şey yapmak için gürzmüş. Ağır çekirdek gerekiyormuş. Sana ağır çekirdek diye bir şey var mı? Bir baksana.
Evet.
Yok mu Berat?
Emir gitmeyelim bir yere.
Atmışsın ya.
Ha, oraya gitmiyoruz diye oraya attım.
Oraya.
Oraya.
Bir Nether'a gitsek güzel şeyler toplarız ha.
Eve bile yumurtlamış adamlar ya.
Diyorum ya. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Bu sefer de arkadaşlar ağaç kesip cami yapalım bari. Bu bölümde hem cami hem şeydi. Bu arada kadar abone olmayı unutmayın. on birinci bölümdeyiz. Bu seri elli bölüm yüz bölüme dayanabilir. Çok zor ama. Ben bu arada arkadaşlar kendi ormanımı yaptım. Hemen de arılar çökmüş ağaçlara, bir şey olmaz ama. Ben daha kasmaya devam ediyorum. Bu bölümden sonra arkadaşlar gelişeceğiz Berat'la. Nether'a gideceğim. Ve oradaki kalelere baskın atacağız. Oradan netherite'ler falan almaya çalışacağız yani video dışlarında. Çünkü arkadaşlar güçlendirilmiş şeyler çıkıyor yani. Moblardan. O Wither iskeletlerinden. Onun için. Neyse şimdi ben ağaç kırmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar şimdi toprak biraz kastık şöyle.
Temelini
Aa, şeyi kapatmasın ya çeşmeyi.
Tam o tarafa atma o zaman. Evet arkadaşlar şimdi bismillah deyip başlıyorum.
Başla Berat sen. Bu arada öbür bölümde galiba Nether'a gideceğiz. Biraz gelişelim. Veya da maden bilmiyorum. Çünkü gelişmek lazım.
Emir benim şeyim yok biliyor musun?
Değil. Yatağım mı yok? Vay.
Orada unuttum.
Ee, bu karda arkadaşlar gördüğünüz gibi kardan adam var bizim köyde. Şöyle göstereyim. Tipe bak. Kaçma lan. Bir tipini görsünler. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda hala devam ediyor.
Emir cam var mı?
Yok.
Cam lazım. Ben atmıştım onları mal gibi ya.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi cami oluyor. Evet buraya cam koymuş. Kıralım. Cam olmak için de bayağı uğraştık bu arada.
Şimdi Emir bize halı lazım. O yüzden senin gidip koyunları kırpman lazım.
O zaman ben kırpa durayım Berat.
Evet sen git koyunları kırp.
Bu arada domuzumuz da böyle bir şey. Bence güzel. Yani biraz da yararlı.
Emir bir de çatı lazım. Bak şu çatıdan.
Hadi bakayım.
Hani şunun gibi yapacağız.
He bizim evde vardı ya.
Ben geleyim abi.
Domuz sen burada dur kardeş. Gel Berat bizim burada. Oo, biz bayağı kastık ya öbürsü bölümde. Bayağı var. Koyunları kırpıyorum şimdi arkadaşlar. Ya reisler kırma.
Hepsini kırp Emir. Çünkü biliyorsun hani camide çok lazım.
Hepsini kırp. Aynen. Herkes zaten cam.
Emir şuradan bir yukarı mahalleye çık. O kadar.
Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi camimiz bitiyor bu arada. Yarın da otel yapacağız. Sonradan ee, şey bunu geliştireceğiz yani bizim köyü.
Emir bak benim koyduğum şeylerin üstüne halı koy.
Okey. Okey. Bu cami bir tane imamla koyarız arkadaşlar. Bir tane köylü getiririz kayıkla.
Tabi arkadaşlar bizim köye imam gelmesi biraz zor olur ama.
Ee,
Çünkü yani köyde ne köyü.
o ne lan?
Hani bir tane internette köy var ya böyle boş köy, bir şey yok. Telefon çekmiyor, internet çekmiyor.
Anlıyorum.
Bu arada yün yetmeyecek lan. Bu nasıl bir şey?
Olsun, ikinci defa.
Neyse çiftleştiririz. Hem daha fazla eğitim olur.
Yo, büyür onlar, büyürler.
Gel Berat. Evet arkadaşlar şu anda kırpıyorum gördüğünüz gibi. Bunları niye gösteririm, yaratıcı demeyin diye yani. Normalde bunları videoda göstermem.
Çünkü zaten siz de yani yaratıcı demeye yer arıyorsunuz.
Aynen. Ay. Ay be abi cami tam cami ya. Çok iyi olmuş bu arada. Yün yetmese bile arkadaşlar onu bölüm sonu hallederiz Berat'la.
Evet.
İki dakikada kasarız.
Ha ben nereye gidiyorum ya? Aşağı tarlaya gideceğim.
Aynen. Biraz koyunları çiftleştireceğiz de arkadaşlar.
Evet, koyunlarımızın büyümesi çok olmaları lazım. Emir, süt bizim neyimize yarıyor?
Çok olmalı. Zehirlenince içiyorsun ya.
Ha.
O geçiriyor. Aa yün yetmiyor abi ya. Neyse arkadaşlar işte bu videoda böyle cami yaptık. Bir de Trial Chamber'a gittik.
Evet evet.
Oradaki lootlara falan baktık. İşte videomuz bu kadardı. Öbür videoda otel motel bir şey yaparız. Bakkal veya görüşmek üzere. Allah'a emanet, bay bay.